Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sen Çal Kapımı dizisinin merakla beklenen 28. bölümüne saatler kaldı. Ve işte saatler kala bölüm emojileri yayınlandı. Birkaç haftadır yeni bölüm emojileri yayınlanmıyor arkadaşlar. Ancak bu hafta özel bir hafta. Çünkü Eda ve Serkan evleniyor. İşte emojilerimiz. Eğer emojileri çözebilen fanlar varsa yorum kısmında bildirirlerse çok seviniriz. Herkes büyük sabırsızlıkla akşamı bekliyor. Sizler yeni bölümü sabırsızlıkla beklerken ben de yepyeni haberlerle sizleri sevindireceğim arkadaşlar. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın.